Merhaba arkadaşlar, bugün sizler
Pardon.
birlikte şey yapacağız.
Video zamanı. Woo!
Ablamı bağlayıp mutfağa bıraktım yapacağız. Bunun bir tane daha vardı. Ee, yeşili bulamadığımız için kaybolduğu için kemer yapacağız.
Kayboldu. Kemer yapacağız.
Ablacığım seni bağlıyoruz, gel hadi.
Çok da mutlu değil. <laughs>
Abi beni göstermiyor. Abi hayvanlar var.
Haydanca'nın bir kelimesi var.
Abone olun.
Haydancı size bir şey demek istiyor.
Böyle.
Ne?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Evet.
Like atın.
Sizden bu videomuzda sizden elli bin k like bekliyorum abla, hadi gel.
Çok fazla. Düşür.
İnşallah.
Çok fazla verin.
Abla şimdi ne yap söyleyeyim mi? Böyle dur.
Tamam.
Ya böyle ilk önce dizlerinin üstünde dur böyle. Böyle vücuttan bağlayalım seni.
Hayır, ellerimi bağlayacaksın.
Arkadan.
Bekle.
Getir getir ablam.
Önden veya arkadan. Bence önden hep arkadaşlar rahat görsün.
Arkadan. Arkadan arkadan.
Önden. Gel ayaklarım, ellerim.
Öyle yapma ya.
Tamam. Arkadaşlar çekeyim.
Böyle.
Evet, önce eller mi ayaklar mı?
Eller.
Tamam.
Bu ip büyük.
Bağlanıyorum.
Bağlanıyorsun.
Aa, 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 aa,
Nasıl bir
Merhaba arkadaşlar.
aa. <laughs> Bağlıyorlar beni.
Arkadaşlar dur, nereye gidiyor? Kemer al, alıp gidiyor çocuk ya.
Abi bilmiyorum bilmiyorum.
Ya başka bir şeyler de yap ya. Sen de dolduruyorsun.
Oğlum.
Sorun nasıl bağlayacağım?
Bak şurada siyah. Siyah var.
Bağlamaya başla artık.
Siyah ya. Abim de sen bak siz biliyor musunuz?
Yavaş. Arkadaşlar şimdiden zorlaştı.
Şuraya.
Ve gerçekten canımı yakıyor.
Ama getir getir.
Bak. Bak şurada var.
Biraz.
Şunu göstereyim. Bak bak.
Şunu şuradan aşağı indirsene. Şunu indirsene.
Bak kanalda böyle.
Çınar. Çınar. Çok huylandırdı.
Yeni.
Şuraya biraz aşağı indir.
Yeni. Yeni.
Heh, tamam, tamam.
Ha?
Arkadaşlar eller hazır.
Kurtulamıyorum. Çok sıkı. Tamam ya. Ah, buradan kurtulursun sen. Bağladı ve açılmıyor. Gördüğüm attı sanki. Çok zor.
Şuna sen kurtulursun.
Ayağı. Neyse, ay ay acıtıyorsun.
Evet ayaklar. Ama geç geç geç.
Böyle yaptım. Şimdi ayaklarım da bağlanacak arkadaşlar. Daha zor.
Ayaklarını nasıl bağlayacağız kemerle?
Bilmiyorum. Evet, zor olacak. Eyvah. Şunu şuradan geçirim ben de. Bekle. Tek elim. <laughs> Evet.
Like atın. Like like like. Aa!
Like atın. Like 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 like.
Like atın. Tamam.
Ayaklarını rahat kurtarabilirsin bu arada.
Önce ellerimi istiyorum. Beni bu odada tek mi bırakacaksınız?
Evet.
Evet.
Öf! Zorla bakayım bir. Mümkün değil, açılmıyor.
Ar- göster arkadaşlar.
Nasıl göster?
Arkadaşlar aldığım kurbanlık koyun gibi bağladık. Ve evet. Biz çıkıyoruz Haydarcan'a bakalım. Kaç saatte çıkacaksın ablam?
Şey yapayım.
Öyle.
Ah aldım.
Evet. Hadi bay bay arkadaşlar. Ablamı sizi yalnız bırakıyorum.
Arkadaşlar nasıl çıkacağım bilmiyorum. Önce ah ayaklarımı açayım. Tek elle çok zor. Ay, ayaklarımı çok rahat açtım. Asıl mevzu ah açıyorum. Aha. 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 Böyle böyle yapacağım. Biraz. Heh.
İşler nasıl gidiyor? Kurtuluyor musun?
Ayağımdan kurtuldum.
Ay. Biz çıkalım. Ya kurtuldun ki sen ya.
Böyle açayım şöyle rahat.
Kurtuldu arkadaşlar.
Kurtuldum. Şimdi Çınar'ın sırası.
Evet, beni bağlıyoruz. Bağla beni.
Anne bak, Çınar'ın benim abimin sırası bitince bile.
Tamam, seni de bağlayalım ablacığım.
Nasıl nasıl bağlayacağım, böyle mi?
Yok.
Ama anne ben çıkamam.
Arkadan mı?
Önden.
Ayaklar mı?
Önce ayaklar.
Ayak. Kemerle. Aa, ne yapıyorsun?
Bağlıyor.
Değişik bir stil. Çıkarım ki ben bunu.
Bak çıkarmış.
Oğlum ben eski komandocuyum.
Bundan mı çıkacaksın?
Evet, ben ellerimi kullanmadan oyuncak silahımın şarjörünü değiştiriyordum lan.
Bence.
Takıyordum. Oğlum kolay ki kurtulurum ben bundan.
Kurtulacakmış. Bileyim de. Çok zor olmasın.
Arkadaşlar. Bunu da yaptığı da tıta. Aa, oradan mı
Arkadaşlar ayağını
Böyle bir şey yaptım.
böyle bir tuhaf bağlayacağım.
Aa,
Heh. Şimdi ellerini ver.
Aa.
Ayakları şöyle bir sok. Aa, yanlış. Ben siz gidince düştüm.
Arkadaşlar bekliyorsunuz.
Nasıl kurtuldu? Haydarcan çekil çekil.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın.
Söyledik ya ona Haydarcan. Çekilsene oğlum. Kapıyı kapatsın Haydarcan.
Tamam abi.
Camını yaptım.
Yanmadı ki.
Yani
Yavaş biraz Haydarcan.
Tava getireyim mi?
Haydarcan ne tavası? Şımardın ha.
Anne. Sen abime bağırıyorsun ya.
Hayır. Hı.
Ben de sana tava getiririm.
Yok tamam bize ihtiyaç.
Arkadaşlar.
Seni bilmek için.
Arkadaşlar beni dövüyorlar burada bak. Bağlayıp bağlayıp beni dövüyorlar.
Yok yok dövmüyoruz.
Kurtarın beni. Aa.
Abi artık bana bir şey yapamazsın, seni dövebilirim.
Bence sus.
Kurtul olsun diye.
Ellerini kolay yaptım arkadaşlar.
Anne abi bana bağlasana.
Sus ya.
Aa vurma.
Haydarcan yapma abine.
Niye?
Abi nasıl?
Korktun mu ne?
Arkadaşlar her bir yorum bana kolay gelsin. Hadi çıkın.
Anne tamam mı var? Hayır tamam bu tamam. Tamam. Tamam bu ben.
Hadi bakalım.
Hadi çıkın çıkın.
Arkadaşlar size emanet kardeşim.
Çıkın çıkın ya. Şiş. Kapat kapıyı da.
Tamam.
Arkadaşlar ne dedim ben eski komandocuyum.
Tamam.
Kapat lan kapıyı. Vah, kırdı. Nereden geçiyormuş? Benim bileğim ince olduğu için bunun bağladığı ip bana işlemez. Tık diye çözdüm. Ay.
Bitti. Ne oldu? Aa, ne çabuk çözüldü.
Benim ellerim ince olduğu için bundan kolayca kurtuldum. Arkadaşlar çok basitti.
Şimdi tekrar benim sıram olsun mu ya?
Hayır benim sıram.
Burada da videoyu bitirelim mi?
Bir de Haydarcan yapalım mı?
E, Haydarcan'ı ben bağlayacağım.
Hayır ben.
Haydarcan var öyle bir bağlarım ki hiç kurtulamaz.
Hadi gel Haydarcan.
Anne korkuyorum, tavayla kurtulurum.
Gel hadi. Bir bağlayalım onu.
Haydarcan gel gel.
Ya anne.
Gel.
Bağlamayalım mı seni?
Abi.
Tamam sen.
Ben tavayla kurtulurum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Videomuza geldiğiniz için sizi çok seviyoruz.